Merhabalar, ben Avukat Ali Devran Çelik. Bu videoda 27 Mayıs 2022 tarihinde resmi gazetede yayınlanan Türk Ceza Kanunu'nda yapılan değişiklikle birlikte getirilen ısrarlı takip suçundan ve sağlık çalışanlarına kadına karşı şiddet suçlarında ağırlaştırıcı hal uygulamasıyla birlikte ceza miktarının arttırılmasına yönelik getirilen değişikliklerden bahsedeceğim. Israrlı takip nedir? Israrlı takip İngilizce stalking kelimesinin Türkçe hukuki karşılığı olarak yer almıştır. Israrlı takip, örneğin mesaj göndermek, mail göndermek, telefonla aramak, sessiz kalmak, sokakta, caddede, dışarıda izlemek, evine, iş yerine gitmek, üçüncü bir kişi vasıtasıyla temas kurmak, hediye göndermek, ısrarlı takip suçunun işleniş biçimlerinden bazılarıdır. Israrlı takip eyleminin özellikleri ise mağdurda korku, kaygı uyandırması, nezaketsiz kabul edilebilecek davranışlarının rıza gösterilmeden yapılmaya devam edilmesi, bu davranışların zamana yayılarak yapılması ve bu davranışların mağdurun günlük hayatında, günlük düzeninde değişikliğe yol açmasıdır. Israrlı takip suçu mağdurun tanıdığı bir kişi tarafından işlenebileceği gibi hiç tanımadığı bir kişi tarafından da işlenebilecektir. Genelde eski sevgili ve eş tarafından işlenmektedir. Türk Ceza Kanunu 123A maddesine ısrarlı takip suçu eklenmiştir. Buna göre ısrarlı bir şekilde fiziken takip eden ya da haberleşme ve iletişim araçları veya üçüncü kişileri kullanarak temas kurmaya çalışmak suretiyle kişi üzerinde ciddi bir huzursuzluk oluşmasına ya da kendisinin veya yakınlarının birinin güvenliğinden endişe duymasına neden olan faile 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezası verilecektir. Aynı kanun maddesinde bu ısrarlı takip suçunun ağırlaştırıcı nitelikli halde sıralanmıştır. Örneğin ısrarlı takip suçunun çocuğa karşı ya da ayrılık kararı verilmiş, boşanmış eşe karşı işlenmesi halinde 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası verilecektir. Israrlı takip suçunun soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlıdır. Yani adli makamlarca işlem yapılabilmesi için mağdurun şikayetçi olması gerekir. Türk Ceza Kanunu'nda yapılan değişiklikle birlikte kadına karşı işlenen şiddet içerikli suçlar nitelikli hal kabul edilerek ceza miktarı artırılmıştır. Kasten öldürme, kasten yaralama, işkence, eziyet, tehdit suçlarının kadına karşı işlenmesi halinde ceza miktarı artacaktır. Örneğin kasten öldürme suçunun kadına karşı işlenmesi halinde müebbet hapis cezasından ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına, tehdit suçunun kadına karşı işlenmesi halinde ceza alt sınırının 9 aydan az olamayacağı şekilde ceza arttırım nedeni uygulanacaktır.
Gene aynı değişiklikle birlikte sağlık çalışanlarına karşı şiddetin cezasını arttırmaya yönelik maddeler yer almıştır. Örneğin kasten yaralama suçunda sağlık çalışanlarına işi dolayısıyla görevi esnasında işlenmesi halinde ceza arttırım nedeni uygulanacaktır. Gene Türk Ceza Kanunu'nda yapılan değişiklikle birlikte halk arasında kravat indirimi, takım elbise indirimi diye tabir edilen şekli iyi hal indirimi kaldırılmıştır. Buna göre sanığın mahkemece pişmanlığını gösteren davranışlarına bağlı olarak iyi hal indirimi uygulanacaktır. Ayrıca mahkemece iyi hal indiriminin gerekçesiyle birlikte belirtilmesi, gerekçesinin belirtilmesi getirilerek iyi hal indiriminin sebepsiz uygulanabilirliği kısıtlanmıştır. Bu videomuzda Türk Ceza Kanunu'nda yapılan değişikliklerden, ısrarlı takip suçundan kadına ve sağlık çalışanlarına karşı şiddet suçlarında ceza miktarının artırılacağından bahsettik. Saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.